Merhaba değerli müşterilerimiz, Dreame'yi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bu videoda sizlere Dreame L kırk Ultra C robot süpürgenizin nasıl doğru bir şekilde kullanılacağını göstereceğiz. Öncelikle kutuyu açalım ve tüm aksesuarları çıkaralım. Hazırlık. Baz istasyonunu kurmak için iyi Wi-Fi sinyali olan açık bir alan seçin. Baz istasyonunun önünde bir virgül beş metre ve her iki yanında sıfır virgül beş metre mesafede herhangi nesne olmadığından emin olun. Güç kablosunu bağlayın. Güç kablosu soketinin üzerindeki anahtarı açın. Baz istasyonu göstergesindeki sabit yanan ışık başarılı bir bağlantı olduğunu gösterir. Halınızın veya parkenizin sudan zarar görmesini önlemek için baz istasyonunu seramik veya taş zemin üzerine kurmanız önerilir. Baz istasyonu uzatma rampasını takın. Robotun koruma şeritlerini çıkarın. Robotu başlatmak için robot üzerindeki güç düğmesine üç saniye boyunca basılı tutun. Yan fırçayı ve paspas pedini takın.
Mop pads installed.
Şarj kontakları tarafı baz istasyonuna bakacak şekilde robotu yerleştirin.
Start charging.
Bağlantı sağlandığında ve şarj işlemi başladığında robot sesli bir uyarı verir. Temiz su haznesini çıkarın ve oda sıcaklığında uygun miktarda musluk suyu ile doldurun. Kapağı kapatın ve temiz su haznesini baz istasyonuna geri takın. Uygulamaya bağlanın. Robotu çıkarın ve kapağı açın. Uygulamayı indirmek için robot üzerindeki Q R kodunu tarayın veya App Store, Google Play Store ya da Dreame Home uygulamasını arayın. Dreame Home uygulamasını açın. Uygulamayı ilk kez kullanıyorsanız, şimdi üye ol seçeneğine tıklayın. Kayıt olmak için cep telefonu numaranızı veya e-postanızı kullanabilirsiniz. Lütfen cep telefonu numaranızı, e-postanızı girin ve kodu al butonuna tıklayın. Dreame tarafından size gönderilen doğrulama kodunu girin. Hesabınız için şifre belirleyin. Sonraki girişte telefon numarası girişini, Dreame I D girişini veya sayfanın altındaki üçüncü taraf girişini kullanmayı seçebilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra, lütfen robotunuzu cihaz listesine ekleyin. Kapağı açın, robotun üzerindeki Q R kodunu tarayın. Veya model listesinden manuel olarak bir cihaz eklemek için ana sayfadaki Ekle seçeneğine tıklayabilirsiniz. Wi-Fi'ye bağlanmak için uygulama yönergelerini takip edin. Lütfen Wi-Fi ağınızın iki nokta dört gigahertz frekansını desteklemesi gerektiğini unutmayın. Web sayfası arayüzünde.
Uygulama arayüzünde iki nokta dört gigahertz içeren iki, dört gigahertz, beş gigahertz karışık Wi-Fi'de kullanabilirsiniz. Diğer marka rotörü için lütfen iki nokta dört gigahertz veya iki, dört gigahertz, beş gigahertz karışık Wi-Fi ayarlaması için kullanıcı el veya A P P'nin talimatlarını gösterin. Uygulamadaki yönlendirmeleri izleyin ve robotun açık olduğundan emin olun. Onay kutusunu işaretleyin ve ardından ileriye tıklayın. Başlat düğmesini ve istasyon düğmesini aynı anda üç saniye basılı tutun
Waiting for the network configuration.
ve sesli uyarıyı duyduğunuzda onay kutusunu işaretleyin ve ileriye tıklayın. Robotun bağlanmasını istediğiniz Wi-Fi'nin adını ve şifresini girin. Sonraki butonuna tıklayın ve açılan pencerede Dreame Vacuum Wi-Fi ağına katılın. Önceki adımda Wi-Fi ağına katılamazsanız, lütfen Wi-Fi listesini açın ve Dreame Vacuum etkin noktasını manuel olarak arayın ve bağlanın, ardından sesli talimatı izleyerek uygulama arayüzüne dönün. Robotu ve telefonu Wi-Fi yönlendiriciye mümkün olduğunca yakın tutun, robotun ağ başarıyla bağlanmasını bekleyin ve bağlantı sonucunu doğrulayın. Wi-Fi'ye başarıyla bağlandıktan sonra, robot üzerindeki Wi-Fi gösterge ışığı sabit yanacaktır. Bağlandıktan sonra, sağ alttaki Ben ve ardından sağ üstteki Ayarlar seçeneğine tıklayın. Hakkında'yı kontrol edin ve uygulama sürümünün en son sürüme güncellenip güncellenmediğini kontrol edin. İlk kullanım harita ayarları. Ana sayfaya geri dönün ve cihaza git sayfasına tıklayın. Ana sayfada ayarlar menüsüne girmek için sağ üst köşedeki üç nokta simgesine tıklayın, dil ve ses seviyesi menüsüne tıklayın. Ses dilini değiştirebilir ve ses seviyesini ayarlayabilirsiniz. İlk kez haritalamadan önce lütfen etrafı toplayın, dağınıklığı giderin, gevşek veya kırılgan eşyaları kaldırın. Bir harita oluşturmak için hızlı haritalamayı başlatın seçeneğini seçebilir veya temizle seçeneğiyle tüm temizliği başlatabilirsiniz. Hızlı haritalamayı başlatın modunda, robot öncelikle bir harita oluşturmak için evin çevresini hızlı bir şekilde tarayacaktır. Tüm temizlik modunda, robot doğrudan temizliğe başlayacak ve temizlik işlemi sırasında bir harita oluşturacaktır. Lütfen robotun ilk haritalama işlemi sırasında baz istasyonundan başlayıp, tamamlandığında yine baz istasyonuna döndüğünden emin olun. Haritalama hatalarını önlemek için lütfen bu işlem sırasında robotu veya baz istasyonunu hareket ettirmeyin. Harita düzenleme seçeneğiyle robot tarafından tanınan harita üzerindeki mobilya, zemin ortamı, sanal duvar, girilmez bölge ve sanal eşik, rampa gibi size özel alanları düzenleyebilirsiniz. Evcil hayvanınız varsa, mobilya düzenle sayfasında evcil hayvan malzemelerini seçerek robotun bu alanlarda akıllı temizlik stratejisi uygulamasını sağlayabilirsiniz. Bunun için ayarlar, evcil hayvan çevresi temizlik ayarları, ından evcil hayvan çevresi özel temizlik i aktifleştirin. Eğer harita düzenleme menüsünde mobilya eklediyseniz, harita görünümü, inde mobilya simgeleri, ni açarak harita üzerinde görünmesini sağlayabilirsiniz. Robotun oluşturduğu temizlik sırasını değiştirmek için temizlik sırasına tıklayıp özelleştirin.
Sanal eşik. Rampa seçeneğiyle harita üzerinde geçilebilir veya geçilemez eşikler tanımlayabilir, robotun tercihinize göre davranmasını sağlayabilirsiniz. Bunun için haritayı yakınlaştırıp uzaklaştırabilir ve eşik veya sınırı sürükleyebilirsiniz. Eşiği. Rampayı yerleştirmeyi tamamladıktan sonra kaydetmek için sağ üst köşedeki onay işaretini seçin. Robotun düşerek zarar görmesini önlemek için, geçilebilir eşiklerin merdiven yakınına yerleştirilmemesi gerektiğini lütfen unutmayın. Eviniz birden fazla kata sahipse, çok katlı bir harita eklemek için, çok zeminli harita yönetimi, ne tıklayın. Çok katlı temizlik özelliği, her kat için bağımsız bir harita oluşturulmasını gerektirir. Lütfen robotu bekleme durumundayken, belirlenen kata taşıyın, baz istasyonunu taşımaya gerek yoktur. Doğrudan temizlemeye başlamak için, harita oluştur, üzerine tıklayın veya hızlı haritalamayı kullanın. Robot mevcut katın bir haritasını oluşturacak ve haritalama tamamlandıktan sonra başlangıç konumuna dönecektir. Temizlik sırasında paspas pedlerinin yıkanmasını istiyorsanız, paspas pedi temizliğini tetiklemek için robotu manuel olarak baz istasyonuna geri taşıyabilir ve ardından temizliğe devam etmesi için on beş dakika içinde geri yerleştirebilirsiniz. İlk kullanım, temizleme ayarları. Ana sayfaya geri dönün, su damlası simgesine tıklayın, ardından Cleangenis ve Özelleştir seçeneklerini seçebilirsiniz. Temizleme modunu, emiş gücünü, paspas nemini ve daha fazlasını ayarlamak için Özelleştir seçeneğine tıklayın. Ayrıca oda temizliğini özelleştir seçeneğine tıklayarak her alan için kişiselleştirilmiş emiş ve paspaslama tercihleri ayarlayabilirsiniz. Sağ alt köşedeki yanaşma A tıklayarak baz istasyonu ayarlarına erişebilirsiniz. Baz istasyonu işlevleri buradan ayarlanmaktadır. Evcil hayvanınız varsa, lütfen otomatik boşaltmayı yüksek frekansa ayarlayın. Paspas yıkama sırasında paspas pedlerinin gürültü oluşabileceğini unutmayın, bu normal bir durumdur. Daha fazla ayar için ana sayfaya dönün ve sağ üst köşedeki üç nokta simgesine tıklayın. Halı ayarları menüsünden halı temizleme modlarını tercihinize göre özelleştirebilirsiniz. Ayrıca zemin temizleme ayarları menüsünden, kenarların ve köşelerin daha geniş biçimde kapsanması, çarpmadan kaçınma modu ve zemin yönünde temizlik özelliklerini açabilirsiniz. Kenarların ve köşelerin daha geniş biçimde kapsanması özelliğini açtıktan sonra, kenarlar ve köşeler boyunca temizlik yaparken, robot paspas pedinin temizlik kapsamını artırmak için gövdesini sallayacaktır. Çarpmadan kaçınma modu, inda robot duvarlara, mobilyalara ve engellere çarpmayı azaltacaktır. Ancak temizlik verimliliği ve kapsamı azalacaktır. Zemin yönünde temizlik, temizlik sırasında robot zeminin yönünü takip ederek derzlerde aşınmayı azaltacaktır. Ayarlar menüsündeki daha fazla fonksiyon seçeneğiyle ana ekran kısa yolu ekle, ekleyebilir, rahatsız etmeyin modu, yoğun olmayan şarj, temizleme moduna devam e ve çocuk kilidi ne açabilir veya kapatabilirsiniz.
Ayarlar, uzaktan kumanda seçeneğiyle robotu telefonunuz üzerinden kontrol edebilirsiniz. Aksesuar kullanımı menüsünden her parçanın kullanım ömrünü takip edebilirsiniz. Cihazın verimli çalışmasını sürdürmek için, zamanı geldiğinde ilgili parçaları yenileyiniz. Bunlar Dreame L kırk Ultra C ilk kullanımı için talimatlardır.